Bismillah, elhamdülillah, Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir hadis. Bize Efendimizin sözlerini ve Efendimizin yaşadığı bu olayı aktaran şahsiyet Hattab'ın oğlu Ömer. Allah kendisinden razı olsun. Müslümanların Ebu Bekir'den sonra halifesi olan, Emirül Müminin olan Ömerül Faruk Efendimiz biliyorsunuz Mekkelidir, Kureyş'tendir ve Efendimiz'e peygamberliğinin yaklaşık yedinci senesinde kırkıncı Müslüman olarak iman etmiş ve samimi bir Müslüman olarak da hayatını devam ettirmiştir. Bir olay yaşadı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve arkadaşları. İşte o olayı bize Ömer Efendimiz şöyle anlatır. Bir gün Nebi Aleyhisselam'ın yanındayken bir kimse geldi. Elbisesi bembeyaz, saçları kapkara, üzerinde yolculuk eseri de görünmeyen, hiçbirimizin tanımadığı bir kimse çıktı geldi. Efendimizin yanına oturdu. Diz kapaklarını onun diz kapaklarına dayadı. Ellerini dizlerinin üzerine koydu. Bu gelen şahsiyet, üzerinde yolculuk eseri yok. Elbisesi bembeyaz, saçı, sakalı simsiyah. Efendimizin dizinin dibine kadar geldi ve oturdu. Dedi ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a, Ya Muhammed, Allahümme salli ala Muhammed, bana İslam'dan haber ver. İslam nedir? Bir soru sordu. Soru, İslam nedir? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam cevap olarak dedi ki İslam, Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in kendisinin yani sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmek, namazı ikame etmen, zekat vermen, Ramazan ayında oruç tutman ve hac etmenden ibarettir dedi.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın cevabından sonra o kimse dedi ki doğru söyledin. Ömer Efendimiz bize bu olayı anlatan diyor ki biz buna hayret ettik. Hem soruyor ve hem de doğru söyledin diyor, tasdik ediyor. Adam devam ederek dedi ki bana iman nedir? Anlat. Önce İslam'ı sordu. Şimdi soru iman. İman nedir? İman Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe ve bir de hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna ve kadere inanmandır dedi. Bu sefer yine o soru soran kimse dedi ki doğru söyledin. Tekrar bir soru soru bir soru daha sordu. Soru bu sefer ihsan. İhsan, iman, İslam ve ihsan. İslam, iman ve ihsan. İhsan nedir? Sorusuna Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle dedi. İhsan, Allah'ı görüyormuşçasına, Allah'ı görüyormuşçasına Allah'a ibadet etmendir. Her ne kadar sen Allah'ı görmüyorsan da Allah seni görüyor. Bu halde bir hayat yaşamandır. İhsan, Allah'ı görüyormuşçasına Allah'a ibadet etmendir. Her ne kadar sen Allah'ı görmesen de Allah seni görüyor. Bu sefer Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bir soru daha geldi. İman, İslam ve ihsandan sonra. Bana kıyametten haber ver. Yani kıyamet ne zaman kopacak dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üç soruya cevap veren Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu soruya dedi ki kendisine soru sorulan, yani Muhammed Aleyhisselam kendisini işaret ederek soru sorandan bu konuda daha bilgili değildir. Yani ben senden daha fazla bir bilgiye sahip değilim. Gerçekten kıyamet konusunda hiçbir kimse bilgi sahibi değildir. O zaman dedi ki o soru soran kimse bana o kıyametin alametlerinden haber verir misin? Haber ver. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle cevapladı. Cariyenin efendisini doğurması, kadın cariyenin efendisini doğurması, yalın ayak, çıplak, fakir koyun çobanlarının bina yapımında yarışmaları, yükseklikte ya da genişletmede yarış etmelerini gördüğün zaman bil ki kıyamet yaklaşmış demektir. Bize bu olayı anlatan Ömer Efendimiz diyor ki, sonra adam gitti ve ben bir süre Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin yanından ayrıldım. Tekrar kendisine geldiğimde dedi ki Nebi Aleyhisselam, ey Ömer, soranın kim olduğunu biliyor musun? Allah ve Resulü en iyi bilir dedim. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam, o Cibril'di, dininizi öğretmek üzere size geldi buyurdular. Hatta farklı bir anlatımda hemen çıktı gitti o soru soran kimseyi artık öğrendik Cibril Aleyhisselam. Baktık diyorlar sahabiler, e, göremedik. Efendimiz bu sefer sordu, kimdi bilir misiniz? Allah ve Resulü en iyi bilir cevabından sonra o Cibril'di, Cebrail Aleyhisselam'dı, size dininizi öğretmek üzere geldi. Allah Cebrail Aleyhisselam'ı gönderiyor. Bir hayata bakın. Medine'deyiz. Dünyanın en kutlu kentlerinden birindeyiz. Mekke'den sonra dünyanın en kutlu kenti Medine-i Münevvere, aydınlık kent. Müslümanların ilk başkenti, biliyorsunuz dünyanın merkezi Mekke. O farklı. Ama Müslümanlar devlet olduktan sonra, Muhammed Aleyhisselam'dan sonraki Müslümanlar, daha önce Müslümanların başkentliğini yapan kent, şehir, Filistin topraklarındaki Kudüs'tü. Davut ve Süleyman Aleyhisselam dönemlerinin başkentiydi. Muhammed Aleyhisselam'ın ve sonra Ebu Bekir, Ömer, Osman Efendilerimiz döneminin başkenti ise Medine. Ama dünya şehirlerinin yine anası Mekke, e, kıblemiz Kabe, orada o farklı. Ve Cibril Emin geliyor. Zaten o Mekke'de de on üç yıl geldi. on yıldır da Medine'de geliyordu. Ve Allah en iyisini bilir. Bu olay da Efendimizin yavaş yavaş dünyadan ayrılma döneminin yaklaştığı günlerde olsa gerek. Çünkü hac gündemde. Hac biliyorsunuz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a farz kılındı ve pratiği dokuzuncu senede oldu. onuncu sene ise Efendimizin bütün arkadaşlarla birlikte gerçekleştirdiği bir ibadet oldu İslam'ın temeli olarak.
Ve isterseniz, dilerseniz kısaca ayrıntıya girelim. Önce Efendimiz arkadaşlarla birlikte oturuyor. Sonra bir insan geliyor. Hadisin sonuna doğru bu insanın zatında insan olmadığını ama bir insan, bir beşer, bir erkek kılık kıyafetinde bir melek olduğunu öğrendik. Biliyorsunuz melekler insanlar arasına geldikleri zaman insan özelliğinde gelirlerdi. Efendimiz onu asli şekliyle de ayrıca görmüştü. Ama burada da işte görüyorsunuz bir insan şeklinde geldi. Daha başka zamanlar vahiy getirdiği zaman da Hatıb bin Ebi Belta ya da yanlış olmasın bir sahabinin sahabinin özelliğinde geliyordu Cebrail aleyhisselam. Önce soru İslam'la ilgili oldu ve İslam'ın Allah'tan başka ilah olmadığına, hayata karışma yetkisinin, melik, hükümdarlık yetkisinin sadece Allah'a ait olduğunu kabul etmek, o ne derse ona evet, onun demediğine de, onun istemediğine de hayır demek, bütün ilahları, bütün dinleri, bütün felsefeleri reddedip yalnızca Allah'ı ilah kabul etmek ve onun ilahlığına nasıl bir pratikte Müslümanca yaşanacak örneğini de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de görüp onu Muhammed Aleyhisselam'ı Allah'ın kulu ve elçisi kabul etmektir. Allah'ın ilahlığını kabul eden bir kimse eğer Muhammed Aleyhisselam'ın risaletini kabul etmezse Müslüman sayılmıyor ve cennete de gidemiyor biliyorsunuz. İşte bu hadiste de ve diğer ayetlerde ve diğer hadislerde de. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Resulullah olduğuna şehadetten birinci özellikten sonra ikinci özellik namazı ikamedir, namaz gibi yaşamadır. Namazı iyi bilmedir, temizliğiyle, tesettürüyle nasıl örtünecekse bir Müslüman erkek ya da hanım öylece örtünüp, nasıl temizlenecekse öylece temizlenip, kıblenin Kabe olduğu nasıl pratikte yaşanacaksa öylece kıbleyi kabul edip ve sonra okumasıyla, kıraatıyla, rükûsuyla, secdesiyle, kıyamıyla, tahiyyatıyla topyekün bir namaz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından nasıl gerçekleştirilmişse ve o namaz hayata nasıl yayılmış ve hakim kılmışsa, o yaşantısıyla insanı nasıl Müslüman kılmışsa öylece bir Müslümanlığı yaşamak. Zekat vermek, yani kişinin Allah'ın kendisine verdiği mal, mülkten, altın, gümüşten, toprak elde ettiklerinden, ticaretten elde ettiklerinden ne varsa Allah için bunları feda etmek, Şartları var. Belli şartlara ulaştıktan sonra işte kırkta bir, yirmide bir, onda bir, beşte bir. Allah nasıl takdir etmiş ve Peygamber Müslümanlardan nasıl istemişse, almışsa öylece bu pratik İslam'ı da göstermek toplumsal olarak ve sonra hac etmek, ömründe bir defa en aşağı bir Müslümanın farz bu kadar. Ayrıca farklı, fazla olarak da bir Müslüman bu ibadeti gerçekleştirebilir. Mekke'de Allah'ın yeryüzünde dünya kentlerinin anası dediği, en eski ev dediği, Mekke'de en eski şehir dediği, özgürlük evinin var olduğu, Kabe'nin var olduğu Mekke'de Arafat, Mina, Müzdelife, Mina, Meş'ar, Safa, Merve, Makamı İbrahim, Hacerül Esved, Rükn-i Yemani, yani işte bir Mekke ve Mescid-i Haram ve hac için gerekli olan bir bütünüyle oradaki mekanlar ve zaman, Zilhicce ayının sekizi, sonra dokuzu, onu, on biri, on ikisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gösterdiği pratikte bir ibadet, yine toplumsal bir ibadet. Mekke fethedilmeden Peygamberimizin yapmadığı ve bütün Arabistan kıtasına hakim olduktan sonra da kendisinin pratikte gösterdiği bir ibadet hac. İslam bu ve bir daha e, söyledi. O da Ramazan ayında oruç tutmak İslam budur dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ramazan ayı biliyorsunuz on iki ay var. Muharrem Safer'le başlıyor. Ramazan ayı Allahu Teala'nın özellikle Kur'an'ı indirmeye başladığı ay ve namazdan sonra zekat ve haçla birlikte İslam'ın beş temel esasından biri olan bir ibadet. İşte gece vakti kalkacak bir Müslüman yemek yiyecek. Belli bir vakitte yemeden içmeden ve hanımıyla beraber olmaktan, yani cinsel olarak uzaklaşacak. Gün batımına kadar bu tarz hareket tarzı devam edecek. Buna oruç diyoruz. Bir ay, yani yirmi dokuz ya da otuz gün. Buna doğru söyledin dedi Peygamberimizin cevabından sonra ve Müslümanlar buna şaştıklarını söylüyorlar. İkinci soru imanla ilgiliydi. İman Allah'a. Allah kendisini nasıl tanıtmışsa Muhammed Aleyhisselam'a Kur'an'la ve hikmetle Allah'ı öylece tanımak, ona öylece inanmak, meleklerine ki Allah melek diye varlıklar yarattığını da bize söylüyor. Onlarla ilgili bilgi verdi yine Kur'an'la ve hikmetle Efendimiz'e bu bilgiler geldi. O bilgilerle iman, kitaplarına iman. Allahu Teala insanlığı yalnız bırakmadı. Hazreti Adem'le birlikte sayfeler, vahiy, vahiy özellikle baştan başlayayım. Vahiy, Allah bilgisinin peygambere aktarımı, sayfe yine Allah bilgisinin sayfa olarak aktarımı, kitap, Sayfeler Adem, Şit, İdris, İbrahim ve Musa Aleyhisselamlara ve biliyorsunuz kitap Tevrat, Zebur, İncil, Musa, Davud ve İsa Aleyhisselamlara ve Kur'an-ı Kerim Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a, Peygamber Aleyhisselamlara iman, Hazreti Adem'le Muhammed Aleyhisselam arasında geçen Kur'an'da ismi zikredilen ve Kur'an'da ismi anılmayan bütün peygamberlere iman, hiçbirine imanda ayrım gözetmeden iman, çünkü birini kabul etmedi mi bir kimse Müslümanlıktan çıkıyor, imandan çıkıyor. Bütün peygamberlerin Allah tarafından görevlendirildiğini ve insanları İslam'a davet ettiğini kabul ve insanların peygambersiz ve kitapsız bırakılmadığını, bu nimetten mahrum edilmediğini, mahrum olanların kendilerinin mahrum olduğunu kabuldür. Ve ahiret gününe iman, hayatın bir de ötesinin olduğunu, dünyanın bir gün biteceğini, kıyametle biteceğini, tekrar diriliş gerçekleşecek. Sonra hesap, mahşer toplantı yeri, hesap, mizan, terazi, sırat, cennet, cehennem, cennet, bütün bunlara iman, Kur'an ve Muhammed Aleyhisselam bunları da bize ayrıntılı bir şekilde anlatıyor. Ve sonra bu alemde tek yaratıcı Allah'tır. Ne var olmuşsa Allah var etmiştir. Dünya üzerinde iman ve küfrün var olmak konusunda da yine Allahu Teala bu yolu açmıştır. Hayır ve şerri var eden Allah'tır. Ve yine Allah gökleri ve yeri, melekleri, cinleri, insanları yaratmadan insanlığın, cinlerin, meleklerin, bu alemin kaderini yazmıştır. Ve o kader bilgisine sahiptir Allah. Onun yazdığını insanlar oynamaktadır. Ama özgürce oynamaktadır. Allah'ın ilmi ve bilgisi de bu konuda kapsamlıdır ve yeterlidir. Ve böylece imanı da Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere, hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna iman olarak ifade etmiş Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem soran o kimseye o tekrar doğru söyledin diyor. Üçüncü soru ise ihsanla ilgili. İhsan, İslam, iman ve ihsan Allah'ı görüyormuşçasına Allah'a kulluk etmendir, ibadet etmendir. Her ne kadar sen Allah'ı görmüyorsan da Allah seni görüyor. Böyle bir hayat yaşamak ihsandır. Demek ki İslam'ı ve imanı böyle yaşayacağız. İmana böyle inanacağız. İslam'ı böyle pratikte göstereceğiz. Allah'ı görüyormuşçasına. Evet, biz Allah'ı görmüyoruz ama Allah'ın huzurundayız ve Allah bizi görüyor. Nerede olsak görüyor. Gece görüyor, gündüz görüyor. Kayalıklar arasında görüyor, gökyüzünde görüyor, yer altında görüyor, denizler içinde görüyor. Allah bizi hep görüyor. Allah'ın gördüğüne göre bir hayat yaşamak, işte bu da ihsandır. Bu sorudan sonra Gelen kimse ki öğrendik hadisin sonunda Cebrail Aleyhisselam bir soru daha sorar. Dördüncü bir soru, kıyamet ne zaman? İşte bu soruyu Muhammed Aleyhisselam bilmiyor ki Cibril Aleyhisselam da bilmiyor zaten. Ama hem kendi bilmediğini hem de Cibril Aleyhisselam'ın bilmediğini, bu bilginin tamamen Allah'a ait olduğunu tekrar Efendimiz'den öğreniyoruz. Bu konuda ben senden daha fazla bilgili değilim diyor ve Cibril Aleyhisselam da bu sefer diyor ki o zaman kıyametin alametlerini söyle. E, bir toplumun kıyameti ne zaman kopacak, kopar ya da dünya ne zaman kıyametle tanışacak, dünyanın sonu ne zaman gelecek? O kadar karışık bir dünya hayatı olacak ki kadınlar doğurdukları çocuklarının kölesi olacaklar. Yani çocuklar analarının ve babalarının efendisi oldu mu o toplumda kıyameti bekle diyor sanki Muhammed Aleyhisselam. Ya da bütün dünyada artık çocuklar hayata karışır oldu mu analar, babalar, büyükler çocuklara göre yaşantılarını değerlendirmeye başladılar mı? Onlara dövmenin bile, edep ve terbiye vermenin bile yasaklandığı, artık onların her şeye sahip olduğu ve her şeyleriyle analarına, babalarına, topluma, büyüklere, hatta devletlere, toplumlara egemen olduğu, her şeyin onlara göre ki onlar da bir anlam ifade etmeyen bir dönemdeler, dönemdeler, konumdalar. İşte hayat çocuklara göre yaşandığı, çocukların güya özgür bırakıldığı ve onların terbiyelerinin, ahlaklarının ana ve babaları tarafından gerçekleştirilemediği bir ortama gidildi mi, analar babalar çocuklarının önünde köleleşti mi, özgürlüklerini kaybetti mi, analar çocuklarının cariyesi oldu mu, işte o zaman kıyameti bekle diyor Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Ayrıca yalın ayak, çıplak, fakir deve çobanlarının, yani daha düne kadar hiçbir şeyleri olmayan kimselerin birdenbire Allah'ın kendilerine verdiği ekonomik güçle, servetle, dünya ile bina yarışına girdiler mi? Artık en güzel binalar bu şehirde benim olacak demeye başladılar mı? Ve yarışın bitmeden devam ettiğini gördün mü? İşte o zaman bil ki o toplumun kıyameti, o kentin ya da o toplumun, o ülkenin ya da dünyanın kıyameti gelmiş demektir. Hayat ev bina etmeden, hayat bina yükseltmeden, hayat binaları genişletmeden, hayat bu dünyada ebedi kalınacakmışçasına Dünyayı imar etmeden ibaret sayıldı mı, insanlar bütün zenginliklerini, bütün güçlerini hiçbir anlam ifade etmeyen, hiçbir kıymet ifade etmeyen, ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle, sözüyle hep vebal olan, sadece başını sokacak kadar yapılmışsa vebal olmayan, günah olmayan ama bunun dışında hep vebal olmayan, yapıldığı zaman da hiçbir sevap getirmeyen bina yarışında yükseltme ve genişletme ve içinde de süsleme, bunun hepsini kabul edebiliriz, düşünebilirsiniz. Binaları yükseltme, binaları genişletme, binaların içinde akla hayale gelmedik bir konfora sahip olma yarışına insanlar girdiler mi? Hangi toplum bu yarışa girerse, ki Ad ve Semud bu yarışa girdi, yok oldular gittiler. Bu toplumun kıyameti yakındır ve bütün dünya bu yarışa girdi mi, bütün dünyanın da kıyameti yakındır diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bu cevabı aldıktan sonra Cibril Emin çıkar gider. Hemen Müslümanlar bakarlar ki göremezler. Efendimiz sorar, acaba bu gelen kimdi? Allah ve Resulü en iyisini bilir. Cevabını aldıktan sonra der ki o Cibril'di, size dininizi öğretmeye geldi. Ayrıca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Cibril-i Emine kıyametin alametlerini söyledikten sonra beş bilginin Lokman suresindeki Lokman suresindeki bir ayette anlatılan beş bilginin tamamen Allah'a ait olduğunu, kıyamet bilgisinin Allah'a ait olduğunu söyler. Ayrıca işte o yarın yağmur nerede yağacak, nasıl yağacak, kişi ne kazanacak, ne zaman kişi ne zaman nerede ölecek, bunu ancak Allah bilir. Ve bir de ana rahmindeki olan çocuğun kaderini de Allah bilir. Bu Lokman suresinin bu ayet-i kerimesini de okudu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve Cibril Emin'i tekrar çağırın ve yok. Cevap Efendimiz'den o Cibril'di, size dininizi öğretmeye geldi. Elhamdülillah o gün Medine'de, o güzel şehirde, dünyanın en mutlu insanlarının, en şerefli insanlarının yaşadığı o şehirde Allah en şerefli elçisi Cibril Emin'i, yeryüzünün en şerefli insanı Muhammed El-Emin sallallahu aleyhi ve selleme gönderiyor. Ve o ikisinin konuşmasından biz de kıyamete kadar bütün insanlar da imanın, İslam'ın ve ihsanın ne olduğunu öğreniyoruz. Ve kıyamet alametlerinin hangi olayın içine girersek başımıza kıyametin kopacağını da öğreniyoruz ki sakınalım diye. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.